Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir A yüz bir markete geldim ve buradaki okul eşyalarını hep beraber inceleyeceğiz. Burası bayağı büyük bir A yüz bir ve farklı malzemeler var. Hadi gelin o zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve bakın bu marketteki ürünler raflarda düzenli bir şekilde yerini almış. Hadi hemen başlayalım. Burada Not yüz bir markasının üçlü tahta kalem setleri var. Fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle ataş setleri. Bunların farklı rengi de var. Fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş. Ve fine liner kalemler. İçerisinde on adet var ve fiyatı yüz dokuz lira. B-Star markasının pastel boyaları. on ikili fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Ve Uhu markasının yapıştırıcıları. Fiyatı da kırk dokuz lira elli kuruş. Burada da stick yapıştırıcılar var. Bunlar da otuz dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle fosforlu kalemler var. Adet fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Pergeller var bir de. Pembe ve mavi rengi var. Fiyatı da on dokuz lira elli kuruş. Ve kalem tıraşlar. Fiyatları da yedi buçuk lira. Globox markasının versatil kalemleri altmış dokuz lira elli kuruş. Ve yine aynı markanın jel kalemleri. Bunlar da altmış yedi lira elli kuruş. Ve şöyle makaslar var. Fatih markasının fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Yine Fatih markasının bir ürünü. Bunlar da kalem tıraş. Fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Fatih markasının kuru boya kalemleri on ikili fiyatı yüz on dokuz lira. Ve çift taraflı keçeli kalemler. Yine Not yüz bir markasının beşli paket fiyatı yüz on liraymış bunların. Geçen sene çok ucuzdu bunlar. Fiyatlar zaten düşecektir, bekleyin. Ve şöyle B-Star markasının versatil kalemleri var. Dörtlü paket fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. Sınav silgileri yine Fatih markasının ikili ve fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ve yine Fatih markasının silgi seti içerisinde sekiz adet var ve fiyatı kırk beş lira. Şöyle stik yapıştırıcılar doksan dokuz lira elli kuruş. Şöyle sahte kalemleri var. Fatih markasının üçlü set fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Palet sulu boyalar var. elli beş lira. Keçeli kalem setleri on ikili ve fiyatı yüz otuz dokuz lira. Ve fosforlu kalem setleri. Dörtlü paket fiyatı da doksan dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle bir rengi var. Bunlar fosforluymuş. Şunlar da pastel. İkisinin de fiyatı aynı. Sulu boyalar var. on ikili ve yüz on dokuz lira.
Jumbo kuru boyalar var. Bunlar da on ikili ve fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Pastel boyalar on sekizli, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Burada da versatil kalem seti var. Silgi ve uç, bir de kalem, fiyatı kırk beş lira. Ve şöyle kurşun kalemler var. Dörtlü ve fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Kırmızı kalemler de var ama burada yok sanırım. Onlar da kırk dokuz lira elli kuruş. Diğerlerinin fiyatları da gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir alt tarafa geçelim. Kalemlik çeşitleri var. Tek bölmeli ve fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruş. Şöyle var bir de. Geçen seneki ürünlere benziyor aynı. doksan dört lira elli kuruş bunlar da. Lisanslar yüz otuz dokuz lira. Şöyle yüz on dokuz liraya var. Ve yine lisanslı. Bunlar iki bölmeli. Fiyatları da yüz otuz beş lira. Bir de şöyle var bakın. Peluş kalem çantaları var. Bu diğer A yüz birde yoktu mesela. Tek bölmeli ve fiyatı yüz yirmi dokuz lira. B-Star markasının keçeli kalemleri. on ikili fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Gerçekten çok pahalı. Sulu boyalar var. on ikili yirmi sekiz lira elli kuruş. Simli bantlar var. Üçlü paket fiyatı otuz lira. Ve şöyle klasörler var. Bunlar da Gıpta markasının elli dokuz lira doksan kuruş. Mantar panolar var. otuz santime kırk santim ve fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Ve çıt çıtlı dosyalar. Şöyle ayıcıklı var. Bakalım başka neler varmış. Şöyle var. Bunlar da on bir lira elli kuruş. Sunum dosyaları var kırklı. yetmiş dokuz lira elli kuruş bunlar da. Körüklü dosyalar doksan dokuz lira elli kuruş. Pembe ve siyah rengi de var. Hazır defter kabları. Bunlar da üç buçuk liraymış. Disney markasının jumbo pastel boyaları yetmiş dokuz lira elli kuruş. Alt tarafa bakalım. Burada da defterler var. A beş boyutunda fiyatı on yedi lira elli kuruş. Şöyle bunlar yirmi iki lira elli kuruş. Bunlar da altmış yaprak ve fiyatları yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle sert kapaklı telli defterler var. Gıpta markasının ve çizgili. seksen yaprak fiyatı yetmiş beş lira. Şöyle dört artı iki defter var.
yüz elli yaprak ve fiyatı yüz kırk beş lira bunların. Ve yine sert kapaklı defterler. Kareliymiş bunlar. yüz yirmi yaprak ve fiyatı yüz dokuz lira. İkili defter setleri seksen dört lira elli kuruş. Bunlar da büyük boy olanları. Bu şekilde. altmış artı altmış yaprak. Bunlar da yüz on dokuz lira. Ve şöyle defterler var. Lastikli. Bunlar da toplamda yüz yirmi yaprak. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Şöyle desenleri de var. Ve yine bir defter çeşidi. Bunlar da lastikli, sert kapaklı ve bunlar da yüz kırk yaprak. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Şöyle defterler. Bunlar yetmiş iki yaprak çizgili, kırk dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde farklı desenleri de var. Burada da bir defter çeşidi var. Bunlar da kaç yaprakmış? seksen yaprak. Yine aynı fiyat kırk dokuz lira elli kuruş. Dikişli müzik defterleri yirmi iki lira elli kuruş. Bir de şöyle var. Bunlar da seksen yaprakmış. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. Bakın şunlar da yeni gelmiş. Desenlerini göstereyim. Paket henüz açılmamış. altmış yaprak dikişli defterler. Fiyatları kırk beş lira. Blok notlar var. seksen dokuz lira elli kuruş. Sert kapaklı olanları var. Şöyle çevireyim. Bunlar da yüz yirmi yaprak ve fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Ve büyük boy sert kapaklı defterler. yüz yirmi yaprak çizgili. Fiyatları da yüz elli dokuz lira. Bir alt tarafa bakalım. Yine defterlerden devam ediyoruz. Telli defterler doksan altı yapraklar altmış dokuz lira elli kuruş. Şöyle var altmış beş lira elli kuruş. Yine doksan altı yaprak. Bunlar da doksan altı yaprak. Şöyle kareli. Fiyatları altmış beş lira elli kuruş. Aynı şekilde devam ediyor. Bu yüz dokuz lira olanlar neymiş? Bunlara bakalım. Bunlar da üç artı bir defter. üç bölmesi kareli, bir bölmesi çizgili. Toplam yüz yirmi yaprak ve fiyatı yüz dokuz lira. Devam edelim. Göstermediklerim var mı? Şöyle yüz elli yapraklık defterler var. Bunlar da yüz on dokuz liraymış. Dikişli defterler altmış yaprak, kırk iki lira elli kuruş. Şöyle renkleri de var.
Resim defterleri otuz beş lira bunlardan. Yine şöyle bir resim defteri var. Bu da dikişli. Bunun fiyatı da altmış beş lira elli kuruş. Renkli fotokopi kağıtları yüz adet ve fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle blok notlar var. Göstermiştim, seksen dokuz lira elli kuruş. Bir de böyle küçük boy olanları var. Bunlar da yüz yaprak ve fiyatı elli iki lira elli kuruş. Soru bankaları elli iki lira elli kuruş diyor. Onlu fon kartonları yetmiş dokuz lira elli kuruş. Alt tarafta şöyle çantalar var. Bunların fiyatı henüz yazmıyor sanırım. Yo, yazıyormuş. altı yüz elli dokuz lira diyor, üç yüz kırk dokuz lira diyor. Çantalar bu şekilde. Şöyle var, bakın. Bunun fiyatı altı yüz elli dokuz lira. Çok bölmeli. Şunlara bakalım. Bunlar da dört yüz otuz dokuz liraymış. Şöyle çiçekli var. Bunun fiyatı da sanırım üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle yazıyor bakın. Şöyle bir model var. altı yüz elli dokuz lira yazıyor. Şöyle tek tek göstereyim. Bunlar tek bölmeli. Bir tane de şöyle önünde var. Fiyatları yüz doksan dokuz lira. iki yüz doksan dokuz lira bunlar da. Burada da lisanslı olanları var. Bunlar da yedi yüz kırk dokuz lira. Globox markasının ürünlerini bir önceki videoda göstermiştim. Burada etiketleri yok. Şöyle bakabilirsiniz. Bu şekilde ürünler var. İzlemeyen arkadaşlar kanalımdan on videoyu bulup izleyebilirler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni eğitim ve öğretim yılında hepinize başarılar diliyorum. Okul alışverişi videoları için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.